Koca bir coğrafyaya hükmeden, milyonlarca insanın hayatını şekillendiren bir güç nasıl olur da yıkılır? Roma sıradan bir şehir devletiyken tarih sahnesinde öyle bir yükseldi ki üç kıtada yüzyıllar boyunca gücünü hissettirdi. Ama hiçbir güç sonsuz değildir. Tarih boyunca her imparatorluk zirveye ulaştığında aslında kaybetmeye başladığı şeyler de vardır. Roma'da aynen böyleydi. Yükseliş, zirve ve çöküş. Roma'nın hikayesi yalnız Batı'nın değil, Konstantinopolis'in fethiyle birlikte Doğu'nun da sonuna işaret etti. Şimdi seni bu büyük çöküşün izlerine götürüyorum. Roma'nın doğuşundan yok oluşuna uzanan bir imparatorluk hikayesi. Roma İmparatorluğu Augustus'un tahta çıkışıyla birlikte zirveye ulaşmaya başladı. Bu dönem Pax Romana yani Roma Barışı olarak bilinir. Yaklaşık iki yüz yıl süren bu dönemde imparatorluk içinde büyük bir istikrar, refah ve büyüme yaşandı. Yollar genişledi, ticaret arttı, kültür ve sanat gelişti. Roma, Akdeniz'in dört bir yanını kaplayan bir medeniyet ağına dönüştü. Kolezyum gibi yapılar yalnızca eğlence değil, aynı zamanda bir güç gösterisiydi. Vergi sistemi, hukuk yapısı ve eyalet yönetimi sistematikti. Bu altın çağda Roma yalnızca bir imparatorluk değil, bir dünya düzeniydi. Ama bu düzenin duvarlarında ilk çatlaklar belirmeye başlamıştı. Roma'yı düşmanları değil, içeride büyüyen sarsıntılar zayıflattı. İmparatorluk genişledikçe idare zorlaştı, bürokrasi hantallaştı. Yolsuzluk, rüşvet ve iktidar kavgaları devletin her köşesine yayıldı. Ekonomik krizler halkın yaşamını altüst etti. Vergiler ağırlaştı, üretim durma noktasına geldi. Paranın değersizleşmesi ve artan enflasyon hem ticaretin hem de gündelik hayatın belini büktü. Toplum ikiye bölündü. Zenginler daha da zenginleşti, fakirler çöküşün eşiğine itildi. Asgari güce yaslanan geçici çözümler sorunları daha da derinleştirdi. Roma artık ihtişamlı değil, yorgun bir devdi. İçten içe çürüyen bu yapı artık en ufak bir sarsıntıya bile dayanamayacak kadar savunmasızdı. Roma'nın sınırları genişti ama bu genişlik onu korumasız hale getirdi. Doğudan Persler, kuzeyden Germen kavimleri Roma'nın kapısına dayandı. Göçebe halkların yer değiştirmesiyle başlayan büyük göç dalgaları Avrupa'yı altüst etti. Vizigotlar, Vandallar, Hunlar hepsi Roma topraklarına yöneldi. dört yüz on yılında Vizigotlar Roma'yı yağmaladı. Bu, imparatorluğun sarsılmaz sanılan itibarını yok etti. Sınırlar korunamaz hale gelirken lejyonlar çözülmeye başladı. Artık kendi halkından oluşan sadık birlikler değil, ücret karşılığı savaşan paralı askerlerdi. Ordu içinde disiplinsizlik arttı. İmparatorluk hem içeriden hem dışarıdan kuşatıldı. Artık Roma fetheden değil, hayatta kalmaya çalışan bir devletti. Roma büyüklüğünün ağırlığını taşıyamıyordu. Milattan sonra iki yüz seksen beşte İmparator Diokletianus yönetimi kolaylaştırmak için İmparatorluğu Doğu ve Batı Roma olarak ikiye böldü.
Doğu Roma yani Bizans, zengin şehirler, güçlü ekonomi ve stratejik başkent Konstantinopolis sayesinde güçlenmeye devam etti. Batı Roma ise siyasi krizlerle, ekonomik zorluklarla ve artan barbar saldırılarıyla zayıfladı. Birlik bozuldu, koordinasyon kayboldu. Artık iki Roma vardı. Biri tarihe karışırken diğeri ise bin yıl daha varlığını koruyacaktı. Batı Roma İmparatorluğu içten içe çürüyordu. Barbar kavimler sınırları aşıyor, Roma'nın zayıflığını fırsata çeviriyordu. Son darbe dört yüz yetmiş altı yılında geldi. Germen komutan Odoacer, son Batı Roma İmparatoru Romulus Augustulus'u tahttan indirdi. Bu olay Batı Roma'nın fiilen sona erdiği ve Orta Çağ'ın başladığı dönüm noktasıydı. Bir zamanlar kıtaları titreten imparatorluk sessizce tarihe karışıyordu. Ama Roma bitmedi. Doğu Roma yani Bizans mirası devraldı ve bin yıl daha yaşamaya devam etti. bin dört yüz elli üç yılı tarihin akışını değiştiren bir yıl oldu. Osmanlı Padişahı ikinci. Mehmet henüz yirmi bir yaşındayken yüzyıllardır ayakta duran Bizans'ın başkenti Konstantinopolis'i kuşattı. Uzun süren kuşatma ve zorlu savaşların ardından gemilerin karadan Haliç'e indirilmesi gibi olağanüstü bir taktikle yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte şehrin surları aşıldı ve Konstantinopolis fethedildi. Bu zafer sadece Bizans'ın değil, aynı zamanda Orta Çağ'ın da sonunu simgeliyordu. Bizans artık bir imparatorluk olmaktan çıkmış, tarih sahnesinden tamamen silinmişti. Fetihten sonra şehir İstanbul olarak anılacak ve Osmanlı'nın yükselen gücüne başkentlik yapacaktı. İstanbul'un fethi, Roma İmparatorluğu'nun yıkılış sürecinin taçlanmasıydı. Asırlar boyunca varlığını sürdüren Bizans artık tarih kitaplarında yerini alırken Osmanlı yükselen bir güç olarak yeni bir çağ açıyordu. Roma yıkıldı ama etkisi silinmedi. Latince, Fransızcadan İtalyanca'ya kadar birçok Avrupa diline hayat verdi. Altyapıdan hukuk sistemine, kullandığımız alfabelerden şehir planlarına kadar pek çok şey hala Roma'nın izlerini taşıyor. Kemerleriyle, su yollarıyla, amfitiyatrolarıyla Roma mimarisi bugün bile dünyanın dört bir yanında hayranlık uyandırıyor. Hristiyanlık Roma sayesinde evrensel bir inanca dönüştü ve Roma hukuku modern adalet anlayışının temel taşlarından biri haline geldi. Roma sadece bir imparatorluk değil, düşünceye, şehirlere ve hukuka biçim veren kalıcı bir medeniyetin fikridir. Bir imparatorluk tek bir günde yıkılmaz. Zamanla işler bozulur, önce içeriden çürür, sonra dış tehditler kapıya dayanır. Tarihteki her büyük gücün sonu kibirle başlar. Roma da bunun istisnası değildi. Ama Roma bize şunu da gösterdi. Bir fikir, bir kültür, bir miras. Topraklardan silinse bile zihinlerde yaşamaya devam eder. Çünkü bazı çöküşler sadece bir son değil, tarihin yeni sayfalarının başlangıcıdır.